Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Sonsuz bir huzurun, eşsiz bir güzelliğin ve tarifsiz bir mutluluğun hüküm sürdüğü bir diyarı. Bu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ve sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinin bize müjdelediği cennet. Bugün gelin birlikte bu kutlu mekanın derinliklerine bir yolculuk yapalım. Kur'an-ı Kerim cennetin sekiz kapısı olduğunu bildirir. Bu kapılar iman eden, salih ameller işleyen ve Allah'ın rızasını gözeten kullar için ardına kadar açılır. İlk adımımızı attığımızda bedenlerimiz yorgunluktan, ruhlarımız kederden arınmış, bambaşka bir varoluşa bürünürüz. Artık orada ne bir hastalık, ne bir yaşlılık, ne de bir ölüm vardır. Sonsuz gençlik ve sağlıkla dolu bir hayat başlar. Cennet, altından ırmaklar akan bahçelerle doludur. Rabbimiz Kur'an'da şöyle buyurur. Takva sahipleri için vaat edilen cennetin misali şöyledir. Orada bozulmayan su ırmakları, tadı değişmeyen süt ırmakları, içenlere lezzet veren şarap ırmakları ve süzme bal ırmakları vardır. Muhammed Suresi on beşinci ayet. Bu ırmaklar, içtikçe susuzluğu gideren, ferahlatan ve tarifsiz bir tat bırakan ikramlardır. Ağaçlar ise çeşit çeşit meyvelerle yüklüdür. Birini kopardığınızda yerine yenisi gelir. Dilediğiniz meyveye ulaşmak için çaba sarf etmenize gerek kalmaz. Adeta size doğru uzanır. Cennet ehlinin ikametgahları altın ve gümüşten yapılmış incilerle, yakutlarla ve zümrütlerle süslenmiş köşklerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde cennette öyle köşkler olduğunu haber verir ki dışından içi, içinden dışı görünür. Cennet ehlinin giysileri ise dünyadaki en değerli ipeklerden, atlaslardan ve sırmalı kumaşlardan daha gösterişli, daha hafiftir. Üzerlerinde ebediyen kalan, ne kirlenen ne de yıpranan elbiselerle bezenirler. Cennet sofraları, akıllara durgunluk veren lezzetlerle donatılmıştır. Kuş etleri, her türden meyve, taptaze sebzeler ve dünyada tadına bakmadığımız daha nice yiyecekler. Rabbimiz, cennetliklerin canlarının çektiği her şeyi, hatta henüz dile getirmedikleri arzularını bile önlerine serecektir. Her lokma eşsiz bir tat bırakacak ve asla doygunluk hissi vermeyecektir. Cennette, dünya hayatındaki salih eşler bir araya gelecek, sevdikleriyle birlikte sonsuz saadeti yaşayacaklardır. Bunun yanı sıra Kur'an'ın bahsettiği, gözlerini sadece eşlerine çevirmiş, eşsiz güzellikteki huriler de cennet ehline ikram olarak sunulacaktır. Onlar, cennet ehlinin gönüllerine ferahlık veren, kendilerine eşlik eden dostlardır.
Cennette kıskançlık, haset, kin gibi tüm kötü duygular yok olacak. Herkes birbirine sevgi ve saygıyla muamele edecektir. Cennetteki en büyük mükafat ise ne ırmaklar, ne köşkler, ne de yiyeceklerdir. En büyük mükafat Allah'ın rızası ve onun cemalini görme şerefi olacaktır. Hadis-i şeriflerde belirtildiği üzere cennet ehli Allah'ı görecek ve bu görüş onlara tüm diğer nimetleri unutturacak eşsiz bir haz yaşatacaktır. Orada ne bir endişe, ne bir korku, ne de bir hüzün vardır. Sadece sonsuz bir mutluluk, huzur ve Rabbimize yakınlık. Bu yolculuk bize cennetin ne kadar eşsiz bir ödül olduğunu hatırlatır. Dünyada işlediğimiz her salih amel, attığımız her iyi adım cennetin kapılarını aralayan bir anahtardır. Unutmayalım ki cennet sadece hayal değil, vaat edilmiş bir hakikattir. Rabbim bizleri de cennetine nail eylesin.